Lütfen rica ediyorum. Hiç işte kıyamıyorum ya chat'teki insanlara bir şey demeye. Yok yok. Ne yapıyorsunuz? Bugün Reddit bakacağız. Minecraft oynayacağız. Gup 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 gup. Bugün enerjim çok yerinde ya. Uyudum ya. Fanta tişörtlü yüksek doz yayın. Aynen öyle. Hazırla hazırla. Şakasıyla kolanı al. Merhaba merhaba. Merhaba. Abay, Açelya, Ada, Adam, Adile, Ahenk, Ahu, Ahunaz, Ajda, Ajlan, Akasya, Akay, Akbahan, Akbaran, Akbora, Akyıldız, Alabegüm, Alanur, Altınay, Altınbaşak, Altındal. Ne kadar ilginç. Amir, Andaç, Aslı, Aslıgül, Aslan, Asu de burada. Ay Altın, Atlas, Ateş, Aşkın, Aybel, Aydınlık, Mehmet, Ali, Ahmet, Recep, Ayşık, Aygönül, Aysal, Berat, Berçins, Berçeste. Ne kadar ilginç bir isim Berçeste. Şey gibi. Silah ismi gibi. Berfin, Berrin, Beşkan, Beste, Bestegül, Bestenar, Betül, Beyhan, Beyza, Bihter merhaba. Bilgehan sen de hoş geldin. Billur, Binay, Bingül, Biniz, Binnaz, Binnur, Biray, Birben, Bir. Ne kadar çok B ile A arka arkaya geliyor bu kadar isim. Cemile, Ceyhum, Cankız, Cankat. <laughs> Cazibe, Celal, Cemile, Cemre, Cennet, Çağla, Çağlayan, Çimen, Çise. Tamam, çok selam. Bunu oku, bütün yayın bunu okuyacağım ha. Selamlama stream'i. Selam stream. Tuttu mu? Züheyla, Zümrüt, Zeynep, Zeynel, Zeyno, Zilan, Zinnur, Zirşan ha? Yükselir. Hoş geldiniz ya. Merhabalar. Evet evet. Aynen hoş geldiniz. Tutmadı mı? Abi ben de bu kadar şey olacağını bilmiyordum. A'ya baktım. 50 tane A ile başlayan isim var. Bu kadar hayatımda isim olduğunu bile bilmiyordum. Üzgünüm. Chat bugün çok alfabetik gidiyor değil mi? <laughs> Lütfen sadece ismi A ile başlayanlar chat'e yazabilir mi?
Talep ediyorum. Ben kendisine güveniyorum.
Bu adam var ya çok sakat.